Atölyede bir hasır sepet gözümüze çarpıyor. Soruyoruz İrfan Usta'ya bu nedir diye. Başlıyor anlatmaya.
Pehlivan güreşten geldikten pek kısmetini siler, bunun içine koyar, asar bir tarafa, farenin elemeyeceği bir yere, bunun içine hava alır. Ama şu anda biz naylon çantalar, bildiğimiz o spor çantalara koyarsak hava almaz, oksitleniyor, kısmet çabuk çürüyor.
Tabii herhangi bir böyle...
Bir de çok özelliği var bunun da. Şimdi pehlivan belirli bir yaşa geldikten, güreşi bıraktığında pehlivan nasıl, iyi misin? Bak şurada bir güreş var, çardakta güreş, gelir misin derse, usta ben zembilimi astım der. Yani güreşi bıraktım manasına gelir.
İrfan Usta'dan öğreniyoruz ki Biga'da Ağaköy'de Cemile abla yapıyormuş pehlivan zembilli. Bir sonraki adresimizi aldık. İrfan Usta'dan ayrılıp Cemile ablanın atölyesine gidiyoruz. Cemile ablayı tezgahın başında pehlivan zembili dokurken buluyoruz. Kendisi kadın başına inat, pehlivan zembili yapmaya devam ediyor. Merak da ediyoruz bu işe nasıl başladığını ve soruyoruz, başlıyor hikayesini anlatmaya.
Yedi yaşından beri yapıyorum ben bunu.
Babanız, abileriniz
Abilerimiz, yengelerim falan hepsi birlik yaptık yani. Bir fabrika gibiydik biz böyle.
fabrika gibi çalışıyordu. O zaman rağbet çoktu demek ki.
Evet. Çoktu o zaman, çok satılıyordu. Şimdiki gibi böyle çantalar yoktu. O zaman bunlar çok geçerliydi.
Tabii.
Bunları yapardık biz. Boy boy yapardık. Bunların intihar çeşitlisini de yapardık biz.
Boy boy dediğiniz farklı boyutlarda yapılıyordu.
Farklı boyutlarda da yapardık yani. Şimdi değil de eskiden hani baba evindeki yapardık abilerimle çalışırken. Ondan sonra bunlar geçerli oldu. Evlenince de bir daha bunlara ben devam ettim.
Hala devam ediyor.
Hala devam ediyorum yani.
Tezgahı vücudunun bir parçası olmuş sanki. İstem dışı çalışır gibi. Otomatik olarak gidip geliyor elleri tezgahında. İzlenilesi bir ahenk içerisinde. Sizin çırağınız var mı?
Yok.
Nasıl yani? Amcaya öğrettiniz.
Bir amcayı öğrettim işte. Eşim öğrendi.
E çoluk çocuk?
Çoluk çocuk da onlar dışarıda okudular.
Hiç görmediler mi burada nasıl yapılacağını?
Meslek yapacak. Ya gördüler de hani okullara gittiği için meraklanmadılar, heveslenmediler yani bu işi yapmak için.
Değil mi?
Biz de üzerine varmadık dedik bu da zaman gelir belki ölür diye. Onlar da kendi okudular, ekmeklerini aldılar eline.
Ya.
Onlar da dışarıda çalışıyorlar yani şimdi.
Doğru, doğru.
Saz toplama döneminin en iyi Ağustos ayında olduğunu söyleyen Cemile abla, sazları önce on beş yirmi gün arasında geniş bir alanda kuruttuklarını söylüyor. Kuruyup beyaz hale gelen sazlar ters yüz ediliyor. Yaklaşık yirmi günde bu halde kalan ve kuruyan sazlar daha sonra demet haline getirilip kullanılmak üzere kuru bir ortamda saklanıyormuş öğrendiğimize göre. Ama biraz böyle eski malzemeleri artık sevmiyor mu millet? İstemiyor galiba, değil mi?
Evet, şimdi yeniler çıktı ya.
Tabii.
Evet. Ama bunlar gene devamlı geçerli olur yani. Pehlivanlar ya- yaşadığı, yani pehlivanlık yaptığı sürece bunlar gene geçerli olur.
İlla kullanılır.
Tabii.
O belki de bu işin son temsilcisi. Fakat o bunu aldırmadan ilk günkü aşkla ve şevkle çalışmaya devam ediyor. Genelde bu tür meslekleri, e, güç kuvvet isteyen meslekleri beyefendilerden görüyoruz ama bu kez bir hanımefendi. Üstelik baba evinde öğrendiği ve kendi gelin geldiği evden getirdiği bir mesleği bize sergiliyor. Artık aktif çalışmasa da yıllara meydan okumuş yaşınla yaşıt bir tezgahta bugün geleneğin güzel bir temsilcisi zembilleri dokumaya devam ediyor. Peki ne kadar devam eder? Nasip.